Bugün Roblox'a girdiğinde, havaya baktığında ne görüyorsun? Mavi bir gökyüzü ve bir güneş. Peki ya Roblox'un arka planının, hatta etrafının bununla sınırlı kalmadığını söyleseydim? Yani o gördüğünüz mavi alanın, mavi gökyüzünün devamının olduğunu söyleseydim? Bu bir uzay değil. Minecraft'ta hatırlarsınız. Farlands'i bilenler vardır belki. Ne kadar uzağa giderseniz oyununuz o kadar bozulur ve bildiğinizin de dışına çıkarsınız. Aynısı bu Roblox'ta da geçerli. Buna Skybox diyoruz. Havaya baktığınızda gördüğünüz gökyüzünün ilerleyen katmanları olduğu anlamına geliyor. Ve bu videoda bu katmanlara geçiş yapabileceğiniz bir oyun buldum ve hep beraber bugün araştıracağız. Gidebildiğimiz kadar ileriye gideceğiz. Öncelikle gideceğimiz yerlerden birisi, katmanlardan birisi burası. Bakın izleyin.
Box and glitch box.
Glitch Box. Burasına Glitch Box diyorlar. Ya da pardon, bu Color Box.
I have made a map to document the outer layers.
Bakın. Haritasının dosyası mosyası bir sürü şey varmış. Bak işte sıra bu. Katmanlar bunlar. Ve bu katmanları tek tek geçeceğiz. Bu gördüğünüz Skybox bizim gördüğümüz katman. Sonrasında siyah yer, renkli kutu, bir sürü yer var ve gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Oyunumuz bu. Skybox Odyssey. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Ve evet, oyuna geçtik. Bakın burada gideceğimiz yer var arkadaşlar. Millet burada gemisini yapıyor ve gidebildiği kadar gitmeye çalışıyor. Bakın böyle bir şey var ve basınca böyle sesler çıkıyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Gideceğimiz katman belli ve gidebildiğimiz kadar gideceğiz ama bunların bir dağılması lazım buradan. Ben kendime çıkaracağım çünkü. iki, bir ve yola çıkabiliriz artık. Artık yola çıkabiliriz ve bu kim? Arkamda bir daha var. Lan nereye gidiyoruz? Tamam arkadaşlar, şu an öğrendim. Nasıl gideceğimi öğrendim ve bak ne kadar uzaklaşmış. Şu an devam ediyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Fareyle kontrol ediyormuşum. Kim var kim yok düşürdüm. <laughs> Ve bakın şu an çok hızlı gidiyoruz. Hızımı sekiz bine aldım. Hadi bakalım nereye kadar gideceğiz. Oyun ilerledikçe karakteriniz bozulacak. Oyun bozulacak. Bir şeyler olacak. Şu anda bakın yüz elli bin stat olmuş. Bayağı iyi hızlı gidiyoruz şu an. Bayağı feci hızlı gidiyoruz şu anda. sekiz bir daha ayrıca. Yanımızdaki herkese attık abi. <laughs> Olabildiğince en hızlı şekilde gidiyoruz şu anda. Önümüze her şey çıkabilir. İlk, ilk başta şu mavi kutudan çıkacağız. İlk başta Roblox'ta kafanızı yukarı kaldırdığınızda gördüğünüz mavi kutudan, gökyüzünden çıkmamız lazım ve bak bozulmaya başlıyor fark ettiyseniz. Çünkü Farlands'e gidiyoruz. Bunun aynısı Minecraft'ta da vardı bilirsiniz. Bak karakteri bozulmaya başlıyor. Karakter, çok hızlıyız, aşırı hızlıyız. Karakterim biraz bozulmaya başladı şimdiden. Şimdiden bozulmaya başladı abi bak. Şu an uçuyorum. Aha çıktık, dur çıkıyoruz. Çıkıyoruz şu an. Çıktık. İşte bu mavi kutudan çıktık şu anda. Şu anda siyah kutudayız. Yani bakın şu an Skybox'tan çıktık. Floating Point'teyiz ve sonraki durağımız Color Box olacak. Color Box'ta bakın şu gördüğünüz yer. Sıradaki yerimiz burası abi. O zaman bas abi. Şu an arkadaşlar gidiyoruz. Full hızlı gidiyoruz şu anda. Şöyle yapınca havaya doğru daha hızlı gidiyoruz. Biz yanlış yerdeyiz sanırım. Çık abi, en hızlı şekilde, en hızlı şekilde. Bak sesler bozuluyor, karakter bozuluyor, bir şeyler oluyor. Şu an bak karanlık, kapa karanlık bir yerdeyiz. Hani her şey çıkabilir bak. Her şey çıkabilir buradan. O yüzden tehlikeli burası ve şu an bir milyona çıktık galiba, aynen. Aa sese bak. Sesi duydunuz mu? Sesi duydunuz değil mi? Abi ne anlama geliyor bu ses? Bir tane garip bir ses, korku müziği sesi gibi, yani korku sesi geldi, ben duydum.
Oğlum garip garip sesler geliyor. Aha, aha durdum. Müziğe bak, sese bak. Aa, altımızda bir şeyler var. Dur lan şunlara bakalım. Nerede kaldı? Gözümüzden kaçtı. Aha bak bak bak. Bak sesler buradan geliyor. Şurada bir şey var. Onu gitmem lazım şuraya. Göz... Abi kaçırmamam lazım. Bak şurada bir şey var. Tam üstüne doğru gidiyorum şu an. Aha bak şurada lan. Aa bak tıklayabiliyorum. O sese bak. Gözü kayboluyor. Baktıkça kayboluyor. Kaybolmuyor da ben çok hızlıyım. Burada bir şeyler var ve sürekli gelip gelip gidiyor. Onu fark ettiniz mi? Bak mesela şimdi burada. Ben çok hızlıyım galiba. O yüzden gidiyor. Aha burada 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 yakaladım. Yakaladım yakaladım yakaladım. Şuna bak, bu ne? Bu yapı ne abi? Üstüne binebilirim. Neyse bunu denemek istemiyorum şimdi, ne olur ne olmaz. Bak burada garip bir yapı var. Mesela devam edeyim. Başka bir yapı göreyim. Biraz yavaşlattım kendimi bu yapılara uğrayabilmek için. Yok, etrafında sadece o var. Neyse hıza devam abi. Sese bak. Bu ses normal mi ve o ne abi? Arkada bir şey var. Bu ses hiç normal değil. Bu şey. Lan bu FNAF dört müziği. FNAF dört müziği o. Bak abi biliyoruz kardeşim. Ben, benim bunlarla oyuna getiremez. Bir şeye tıklayabiliyordum bak. Bir şeye tıklayabiliyordum orada. Yanlış görmediysem ben bir şeye tıklayabiliyordum orada. Sesi duyduğum an fareyi bırakmam lazım. Gazı çekmem lazım ayağımla. Sese bak. Bu ne lan, bir yer var burada. İndir abi şunu bine. Şurada bir ev var. Burada bir ev var. Bu ne? Bak şurada da bir yer var. Bu ne abi? Bunlar ne böyle bak. Maden gibi aynı. Sese bak bak, sesler bir geliyor bir gidiyor. Şu an görebilmek için yavaş gidiyorum da abi o ne lan, orada bir yer daha var bak. Arkadaşlar bunlar ne böyle? Bir şato. Bu ne abi? Hoparlör mü? Ne bu? Mezar mı? Gerçekten enteresan şeyler var burada bak. Çok enteresan şey. Bu ne abi? Dominus var. Dominus mu deniyordu buna? Neyse abi bas abi bas. Bas gidek abi, bas gidek abi. Bak sağ tarafta görüyorsunuz user diye isme bak, çok korkunç lan. User diye biri var, yüz yetmiş dört milyon metre gitmiş. Arkadaşlar bu oyunda gerçekten o kadar gidemem muhtemelen bu videoda. Ama gittiğimizde neler olduğunu siz deneyimlemek isterseniz oyunu açıklamaya bırakırım. Ve belki bu videoyu çok severseniz gerçekten yüz yetmiş milyon metre yayınını açıp gitmeyi deneyebiliriz arkadaşlar. dört buçuk milyon gittiğimiz an son iki buçuk milyon falan, iki buçuk filmi hatta daha az. Bak fark ettiyseniz karakterimizin modelleri falan bozulmaya başladı. Bak görüyor musunuz? Ne tipsiz bir şey oldum lan, şuna bak. Bu ne oğlum, durduk yere bağırıyor bir... Ben burada durmuyorum kardeşim. Bas abi bas. Abi bak Black... Bak bak yine geliyor sesler, çok garip. Black Box'ta durunca bir şeyler oluyor. Ve size bir şey söyleyeyim. Ya da bunu videonun sonunda söyleyeceğim. Tamam, bunu videonun sonuna doğru söyleyeceğim. Videoyu sakın sardırmayın o yüzden. Ne oluyor oğlum? Jumpscare mi yedik, bu ses ne? Sese bak, bir de benim tipime bak. Recep... Ne oluyor, bu ses ne oğlum?
Abi biz bu kesinlikle siyah kutudan çıkmamız lazım var ya. Evet, varış noktasına çok az kaldı. Aşırı az kaldı ve birazdan saniyeler içinde gireceğiz arkadaşlar şu anda. Color box sanırım gireceğimiz yer, bilmiyorum. Çok az kaldı. Hazır mısınız arkadaşlar? on, on da değil, beş, dört, üç, sese bak, iki, bir ve karşınızda giriyoruz. O girdik. Oha! Lan bu renkler ne arkadaşlar? Eğer burada ekranı ekranı karartıp muhtemelen o yere geçerim. Epilepsi gibi hastalıklarınız varsa şu an burada tetiklenebilir. O yüzden lütfen bu kısmı atlayın ya da videoyu kapatın. Kötü bir görüntü ve altı milyon beş yüz bine kadar devam edeceğiz. Şu an Color Box'tayız abi, dur. Şu an videodaki bu kısımdayız. Şu kısımdayız bakın, Color Box. Ve bunun bir ilerisi Glitch Box. Bizim gitmeye çalıştığımız burası zaten. Birinci katman, ikinci katman, üçüncü katman ve dördüncü katman Glitch Box. Sonrasındaki Şeytan Box diyor bak, bunlara tabii ki ilerleyen videolarda bakabiliriz. Şimdiki amacımız dördüncü aşamaya geçmek ve yani glitch'e gitmek. Siz de rahatsız olursunuz yüksek ihtimal, o yüzden buraya atlayın abi. Aa bak arkada o ne lan, oraya oraya atla, şuraya atlamışım. Evet, beş milyona geldik ve etrafta hiçbir şey yok. Aa şurada bir şey var lan, kırmızı, bu ne? Bu ne abi? E, garip bir labirent. Bu ne oğlum? Karakterimin haline baksanız abi, şu tipe. Arkada bak yine bir şeyler var. Bağırma lan, bağırma, tipime bak. PlayStation iki karakter, PlayStation bir karakterine dönmüşüm. Şuna bak, tencere var burada. Ne alaka buralar ne böyle? İşte burası Roblox'un Farlands'i, uzak diyarı. Bak şu user'da bir muhabbet var. Adam dört yüz yetmiş sekiz milyon, yani daha da gidiyor bak, dört yüz seksen milyon metre uzaklıkta. Böyle bir şey olamaz lan. Bak arkadaşlar dırık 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 sesi bozulmaya başladı. Tipe bak. Oğlum iyice gitti benim karakterim. Bak bozuldu sesler ve şimdi sonraki kısma geçiyoruz. Bakın şimdi Glitch Box'a geçeceğiz birazdan. Çok az kaldı. Sayıyorum o zaman, sayıyorum. Herkes like atsın, herkes abone olsun. üç, iki, bir ve geçtik. Ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor şu an. Şu an abi baş dönme garantili mi? Bu ne böyle? Ee geçemedik. Dur, yoksa geçtik mi? Şu an bir, bir, bir milyon stat daha var. Ama şu an etraf dönüyor sürekli arkadaşlar. Siz kör olmayın lütfen. Epilepsi olanlar lütfen atlasın buraları. Abi şu an şeyde dönüyor bak kendi kendine. Player Box'tayız. Şu anda Player Box'tayız. Ne? Dur bakayım, devam edelim. Neredeyiz biz ya? Karakterim iyice bozuldu, şuna bak. Ve şimdi son iki kutuya geçmeye çok az kaldı. Son elli bin stat. Ve hazırsanız kör oluyor. Baş, baş dönmeli şu an. Son iki kutuya geçiyoruz. Son iki katmana geçtik. Oha. Abi baş dönmesi bitti ama fotoğraflar devam ediyor. Bu ne oğlum? Ne oluyor? Seslere bak. Sesler random geliyor. Bak etrafta garip garip logolar var. Aa, bas abi bas abi bas. Ve Evil Box böyle gözüküyor. Şuna bak. Şu an bu Evil Box'ın içinden bir görüntü. altı saat sürdü diyor buraya gelmem diye. Biraz abartmış ama yani. Ve oyun çöküyor yaklaşınca. Bir bakalım gerçekten benim oyunumda çökecek mi? Abi sesler rastgele şu an spamlanıyor. Player Box bu mu acaba? Bu arada etrafta inip araştırabileceğiniz bir yer gözükmüyor burada. Her yer... Aha var lan var, tamam dur ama buna gidebilir miyim?
Çok hızlı gittiğim için geçiyorum çok hızlıca. Arkadaşlar geldik. Geldik ve şimdi sonraki aşamaya geçiyoruz. üç, iki, bir, boom. Geçtik. Allah Allah, burası neresi lan? Grey Box. Sanırım bu oyunda sonsuz tane aşama var. Şimdi buna bir ara veriyoruz ve bu Skybox içerisinde çıkabilecek yaratıkları hepsini bir araya toplamış bir oyuna giriyoruz. Skybox Entity Laboratuvarı. Aa, geldik şu anda burada. Bakın Entity Grabber dört tane şeyimiz var. Ve biz buradan Color Box'ı geçtik. Glitch Box'a gelebildik mi bilmiyorum. Ve Red Box ve Gel Box. İlerleyen videolarda bu gidemediğimiz yerlere gidebiliriz. Yayını bile açabiliriz. Like atmanızı istiyorum sadece. Şimdi öncelikle Color Box'tan kimle karşılaşabilirmişiz? Entity Grabber. Color Box'ı seçtim. Yes dedim. Aha. Lan ne oluyor? Aa, geldi. Geldi, bu ne? Cinot. Bunlar ne oğlum? Bir şey diyeceğim. Geldi bu arada. Color Box'ta karşılayabileceğimiz karakter buymuş. Bak dur. Teleport inside desem. Aa, içeriye geldim. Bana bir şey yapmaz umarım. <laughs> Şimdi de Glitch Box seçtim. Glitch Box'ta bakalım kim geliyormuş. Hazır mısınız? Boom. <gasps> Oğlum korktum. Evet, e, bu karakter. Glitch Box'ta bu karakterle karşılaşabiliyormuşuz. Bakın tipine bak. İçeri gireceğim. İçeri girdim. Oo, saldırıyor. Git lan, git lan, saldırıyor. Git. Bu önümüze çıkabiliyormuş arkadaşlar Glitch Box'ta. Peki ya Red Box'ta? Red Box'ta kim çıkıyor aga? Ekledim. Yine bir anda beni korkutacak. Ondan korkuyorum bir tık ama Red Box. Abi bu ne, durduk yere korkutuyor beni. Evet, bu mu? Bu bununla mı karşılaşıyormuşuz? Sadece bal kabağı. Bunu görmüşüzdür ya. Oo! Değdim bana, ne oluyor lan? Hulk yaptı beni. Lan ne yaptı bana? Şuna bak lan, reset çek, bırak beni. Çok tehlikeli. Ve şimdi son bir karakterimiz Gallbox'ta kimle karşılaşabiliyormuş? O zaman ona bakalım. Aa, bu ne? <laughs> Bir şey geldi ve anda geri gitti. Bu muymuş orada karşılaşacağım şey? İçeri girsem. Evet, hiçbir şey yok ama ses geliyor. Enteresan, <laughs> gerçekten enteresan. Şimdi ise açıklayacağım şey şuydu. Aslında bu katmanlar, nerede o katmanlar abi? Aha, bu katmanlar. Bunlardan Skybox'ın sonrası, yani The Floating Point. Bundan sonrası aslında fan-made. Yani bundan sonrasını fanlar yapmış. Ama yanlış bilmiyorsam bu bir teori arkadaşlar. Bu teoride Skybox'tan çıkabilirsiniz. Yeteri kadar uzaklığa gidebilirsiniz ki bu oyunda gidiyoruz. Oyun bize hızlı bir araba veriyor ve uçuyoruz. Gittiğimizde buraya ulaşabiliyormuşuz. Bu nasıl denenir bilmiyorum ama oyunda denenince böyle oluyor. Ama bundan sonrası fan-made. Ama hala The Floating Point'in gerçek olma ihtimali var. Bu bir teori. It's a theory. Game theory.